Arkadaşlar bugün annemle birlikte zehirli kurabiye oyununu oynayacağız sizlerle birlikte.
Zehirli jelibon değil miydi o?
Zehirli <laughs> zehirli jelibon.
Ama bizimki zehirli kurabiye oldu bugün.
Evet bizimki zehirli kurabiye oldu.
Şakacıktan.
Şimdi anneciğim gözünü kapat bakalım sen. Ben bir tane zehirli kurabiye seçeceğim.
Kapattım. Ceylan Su gözünü kapattın mı? Sen de teyit et böyle. Evet doğru kapattı de. Hı.
Doğru kapat.
Evet. Seçtin mi?
Seçtim.
Tamam. Şimdi ben seçeceğim. Ben e, bakalım. Hmm, Hangisi olsun Ceylan?
Gözümü kapattım görünüyor mu?
Sen seç. Tamam. Hayır. Tamam. Hadi şimdi ye bakalım. Hangi seç bakalım.
Bunu seçiyorum. Zehirli değil.
<laughs> Zehirli değil. Şimdi ben seçiyorum.
Şimdi sen seçelim.
Hmm. Zehirli miydi?
Zehirliydi.
Gerçekten mi? Hay Allah kahretmesin.
Evet.
Hiçbir hiçbir şeyim yerinde gitmiyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu, bu da anneminki.
Evet bu da benimkiydi. Hiçbir şey yerinden gitmiyor. Yine sen kazandın Çak.
Sıra bende oynuyorsun.
Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz bakalım zehirli jelibon pardon zehirli kurabiye diyelim biz. Oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi Ceyla Su ile seçiyoruz. Bakalım Ceyla Su ben gözümü kapatıyorum. Ee, hangisinin e, şakacıktan zehirli olduğunu seç bakalım. Ben bakmıyorum. Meyra bakıyor muyum?
Bakmıyorsun anneciğim.
Tamam bebeğim hadi bakalım. Seçti mi Ceyla Su?
Hı hı, Seçti.
Tamam sen tut Meyroş. Şimdi de ben seçeceğim. Ceyla Su kapat gözünü. Ee, hmm, seçtim. Tamam hadi bakalım. Şimdi Ceyla Su yiyor. Hangisi? Aa değildi. <laughs> Aferin sana Ceyloş. Ben sıra bana mı geldi?
Evet, şimdi sıra annemizde.
Bakalım bana kesin ben kesin yine şanssızlık. Bendeki şanssızlık kimsede yok <laughs> zaten. Ee, ay hangisini seçsem şuna yaklaşsam mı acaba? Ee, hangisiydi? Sen hatırlıyor musun Meyra?
Hayır.
Ceylan sen hangisini seçtiğini hatırlıyorsun değil mi? Söylemiyorsun. <laughs> Ee, bu.
Zehirliydi.
Ya inanmıyorum ya. Bu kadar şanssızlık olmaz ikisinde de çıkıyor. Ya bırak ya oynamıyorum ben ya. <laughs> Oynamıyorum ya.